Şu an neredeyim biliyor musunuz? Steril ortamda lezzetli yemeklerin pişirildiği Pendik Belediyesi aşevindeyim. Aşevinde pişirilen yemeklerle günde 1020 ihtiyaç sahibi ailenin sofrası yalnız bırakılmıyor. Burada Ramazan ayında çadırlarda ikram edilen yemekler de pişiriliyor. Bu yıl 184.590 paket yemek hazırlandı. Kurban Bayramı'nda hediye et kampanyasıyla bağışlanan etler de yine burada özenle paketleniyor. Pendik Belediyesi Aşevi ile Pendik'te bereketi paylaşıyoruz. Afiyet olsun.